Merhaba arkadaşlar. Bugün Monster markasının pusat serisi sekiz K H D M I kablosunu incelemeye çalışacağız sizinle. Kablonun başlıca özellikleri şu yüzünde yazıyor. sekiz K'ya altmış hertz görüntü veriyor. dört K'ya yüz yirmi hertz. on bit renk desteği var. otuz iki kanal ses desteği var. H D R, H D R Plus gibi, e, destekleri zaten var. Şurada yirmi dört K konnektörlerinde altın kaplama var diyor. Bunu birçok marka söylüyor. Bilinen bilinmeyen marka söylüyor. Ama Monster'in bilinen bir marka olduğu için buraya yazdığını, yaptığını düşünüyorum. H D M I iki nokta bir desteği var. H D M I iki nokta birden dolayı kırk sekiz gigabit'e kadar da veri transferi yapıyor. H D M I iki, H D M I bir nokta dörtte bu veri düşüyor. Bu da işte görüntünün kalitesine göre bir veri akışını ayarlıyorlar. bir nokta sekiz metrede uzunluğu var. Bu kablo bana hepsi burada üzerinden Monster'den satın aldım. Kutusu bu şekilde açılmış geldi. Umarım arızalı olup da iadeye giren bir ürün değildir. Onu deneyince anlayacağız zaten. Showroom'da incelemek için şöyle kapaklı yapmışlar. Konnektörlerin yapısını en azından görebilmeleri için müşterilerin. Kutu açılışına da geçelim. Ne dedim, bir parçası mı kırıldı? Merak ettiğim kablo, e, kalitesi, dokununca verdiği hissiyat. Boşluk yok, kablo böyle tepeleme dolu. Yani bazı ucuz kablolarda şöyle, e, kaplamanın altında boşluklar oluyor. İçerisindeki kablolar tam doldurmuyor. Güzel bir görüntü olmuyor. Daha önce kullanılmış mı onu anlamaya çalışıyorum. Çizik var mı diye. Yok gibi. Kablo bu şekilde bir nokta sekiz metre uzunluğunda. Keşke şöyle bez, e, fazlalığını loop yapınca sabitleyeceğiniz bez aparatlar olsaydı. Şarj kablolarını şu aralar yapıyorlar. Şunu bağlayalım buraya. Daha öncesinde kullandığım kablo da bu. Herhangi bir markaya ait değil. Daha doğrusu bir markası da vardı da uyduruk bir markaydı. Öylesine yazmışlar.
Bundan sonraki aşamada ben isterseniz e, bunu televizyona da bağlayayım. Size e, ekran görüntüsünü birkaç saniye izleteyim. En azından netliği hakkında bir fikriniz olur. Kablonun kalitesini anlayabilmeniz için size bu şekilde bir video seçtim. Yeterince ayrıntı var. Az çok fikir verecektir size. Tabii bunun ikinci bir cihazla dışarıdan görüntüsünün çekildiğini unutmayın. İster istemez insan gözünden biraz daha farklı gözükecektir. Bir süresi video ile baş başa bıraktıktan sonra kapatacağım videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.